Görüyorum bak bir tanesini. <laughs> Nasıl ama trenin üstünden uçak kalktı değil mi? Gördün mü?
Dedim.
beş kişi öldürsek ne olacak? Birinci mi olacağız?
Evet.
Hmm, bakalım. Şimdi burada beş kişiyi mi öldürelim önce babacığım? Tamam, önce beş kişiyi öldüreceğiz. Sonra sonrasına sen yine bize sayı vereceksin değil mi?
Hı hı.
Şu kadar bu kadar diye. Söyle babaya, tamam mı? Bak geldi, gördün mü? Kaçma! Kaçma! Bak bu bir oldu.
Hı hı.
Dörde üç tane kaldı, tamam mı?
Tamam.
Şimdi üç kişi daha öldürdük mü? Senin bize verdiğin ilk hedefe ulaşmış olacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ağaç evlerden para varsa alırız. Buradan silah alırız kendimize ya da dürbün alırız. Ne alalım? Silah mı alalım, dürbün mü alalım?
Evet.
Dürbün. Tamam. altı x mi alalım?
Evet.
Tamam ulan, anlaştık. Şu evlere de bir bakalım. Bakalım mı bu evlere?
Evet.
Ya düşman ya silah bulalım değil mi?
Hı hı.
Ya da para.
Evet. Bazı kaleye gitmişti.
Kaleye de bakarız. Aha, düşman. Ayak seslerini duyuyorum. Sen duyuyor musun?
Ay. Aa.
Öldürdük. Onu da öldürdük. İki etti. İkinci düşmanı da öldürdük. Gördün mü?
Hı hı. Neden üç kaldı?
üç ile dört kaldı şimdi değil mi?
Hı hı.
Neyi varmış bunun? Peh, hiçbir şey yokmuş ki. Biraz Ace bizde de var.
İyisi var mı? Evet.
Biraz daha para toplayalım, gidelim. M yirmi dört alalım mı?
Evet.
Ya silah ya dürbün alalım.
Evet.
Düşman da arayalım. Bulursak ne yapalım?
Çıkalım.
Tamam, iki tane öldürdük zaten. Sen dört tane öldür baba demiştin değil mi?
Hı?
İki tane daha mı kaldı şimdi bizim öldürmemiz için? Yani
Mesela, mesela da dört.
evet, işte dörde gitmek için iki tane kaldı. Önce üç, sonra dört. Göstereyim mi sana?
Tamam.
Şimdi bu balonun kapısı nerede? Ön tarafta. Oğluş, ister misin şu balonu açarken arkadan düşman bizi ateş etsin?
Şimdi buradan da bak şimdi. Yüksel diyorsun, tamam mı? Balon uçacak şimdi bak. İyi izle bak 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 bak. Bak uçuyor. <laughs> Düşman var mı etrafta, görüyor musun? Ben görmüyorum.
Yu.
Hepsi saklanmışlar değil mi?
Hı hı.
Aa, bak aşağıya drop düştü. Gidelim mi drop'a?
Bana bakın sen öyle.
Kapı açıldı. Hop yaptık, aşağı atladık.
Uuu.
Şimdi şuraya drop'a doğru. Bizim gölgemiz mi lan o, yoksa başka bir şey mi?
O bir kelebek.
Aha. Aha bak ateş ediyorlar, gördün mü? Şuradan bir yerden ateş etti. Aha, ana, saklanıyorlar oğlum, gördün mü? Bak orada dolanıyorlar. Şimdi böyle hızlıca inmemiz lazım ki onları öldürelim. Bak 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 bak. Bak üçkağıtçıya bak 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 bak. Ne oldu bu? üç oldu değil mi?
Evet.
Dördüncü neredeydi? Orada saklanıyordu o da.
Evet.
Göster kendini de. Hadi.
Bak yüksek
Bu da dört oldu.
Evet.
Dördüncüyü de öldürdük. Şimdi kaç tane öldürelim? İki tane daha mı öldürelim?
Evet.
Yani altı öldürelim öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Önce bir öldürdüklerimize bakalım. Neleri varmış. Buraya geldi. Hani yoktu? Hani yoktu? Hani yoktu? Yeah! Onu da öldürdük. beş ettik. beş mi demiştin, altı mı demiştin sen? Ben hatırlayamadım tam.
Altı.
altı. Tamam. O sekiz x dürbün bizde kalsın. Onlar da almasın değil mi?
Hı hı.
Şimdi düşmanlarımızda keskin nişancı silah varsa o nereden sıktı bu? Göremedim ben. Sen gördün mü?
Yok.
Saklanıyor o zaman. Nerede? Gördüm.
Dolabın yanındaymış.
Kaç oldu? altı.
Evet.
Şimdi yeni bir hedef vermen lazım babaya. Kaç hedefimiz olsun şimdi? İki tane daha mı öldürelim fazladan?
Hı hı.
Tamam. sekiz yani. Hadi bakalım. sekiz kişi. Yani iki kişi daha bulacağız. sekiz yapacağız.
Hı hı.
Bulur muyuz sence?
Evet. Ama
Ama saklanmasınlar. Saklanırlarsa bulamayız değil mi?
hı hı. Çok iyi saklanmış.
Evet. Onlara da ki korkak gibi saklanmayın de. Biz onu öldürelim derken arkadaki de bizi öldürecek. Bak görüyor musun? Arkamızdan da sıkıyorlar. yediyi yaptık. Sıra sekizde. Nereye saklandı o? Önce bir sağlık basalım değil mi?
Dolabın oraya saklan.
Orada gördüm bak, saman balyasının arkasında.
Hı hı.
Şimdi öldüremezsin.
Seni öldürdük. Kaç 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 kaç. Bombadan kaç kaç. Heh. Onu da öldürdük. Evet, sekiz kişiyi öldürdüm. Şimdi bana yeni bir hedef ver.
Şimdi de
İki tane daha mı?
<laughs>
Tamam. Şimdi on kişi daha, yani toplamda on kişi öldüreceğiz. Anlaştık. Geliyor. Nerede? Orada gördüm. O bizi gördü mü? Durur mu? Kaçtı gitti galiba. Durdu mu sence? Ne diyorsun? Aha, yukarıda. Gördün mü?
Nereden?
Ne yaptık? dokuz yaptık. Bunu da öldürdük.
Evet. Şimdi de kaldı.
Hı hı. Şimdi bir kişi kaldı. on demiştin ya. Ona bir kişi kaldı.
Onu öldürünce benim işim yok.
Yok, tam birinci değil.
İki tane daha mı öldürmemiz gerekiyor?
Daha yirmi üç kişi var. Bunda yirmi iki kişi kaldı. onuncu düşmanı da öldürürsek. Aha, orada biri mi var yoksa? Evet, bak gördün mü? Saklanıyor orada. Aa, uçtu.
Bunun özelliği var mı?
Evet, onda uçma özelliği varmış.
Senin de var.
Ona doğru gidelim mi?
Hı hı.
Bulabilirsek. Saklanmazsa. onuncuyu öldüreceğiz galiba oğlum, ne diyorsun?
Sen öldürelim.
Evet. Koyduğun diğer hedefi de tamamladık. on kişiyi öldürdük. Şimdi yeni hedefimi söyle bana.
Şimdi bir kişi daha.
Bir kişi daha öldüreyim. Tamam. on bir kişiye tamamlayalım, sonra bakalım diyorsun. Neredeler ki bunlar? Görüyor musun sen?
Yok.
Ben görüyorum bak bir tanesini. <laughs> on bir oldu. Şimdi yeni bir hedef ver babaya. Son dört kişi kaldı.
Şimdi bir daha kaldı.
Bir kişi daha mı öldüreyim?
Evet.
Hadi bakalım. Son üç kişi zaten.
Bir tane de ağaç yetiştirdim.
Şimdi oyunda zaten üç kişi kaldık.
Hı hı.
Ya oyunu kazanacağız ya da kaybedeceğiz. Sence kazanır mıyız?
Evet.